Kazanmak istiyorsun. Ananın ak sütü gibi hakkındır. Hepimiz kazanmak ve kazancımızı güvenle çekmek istiyoruz. Peki cebindeki emeğinle kazandığın parana, daha iyi bir hayat için riske attığın parana göz diken dolandırıcı, şerefsiz, ahlaksız sitelerden nasıl kurtulacaksın? Şerefi bonusu kadar olan sitelere paranı kaptırma. Telefonunu çıkar, ekranda gördüğün QR kodunu okut ve piyasanın en güvenilir, yüksek oranlı ve en hızlı çekim gönderen sitelerine üye ol. Bizde çekim hızı ve çekim garantisi namustur. Sitelere daha sonra da ulaşabilmek için QR kodunun fotoğrafını çekmeyi, ekran görüntüsü almayı ya da açılan linkin adresini kaydetmeyi unutma. Ayrıca dolandırılmasını istemediğin arkadaşların varsa bu videoyu ya da QR kodunu onlara da göndererek onları dolandırıcı sitelerden koruyabilirsin. Kazanmak bir süreç, bir serüven ama en önemli ve ilk adım güvenilir bir sitede oynamak. Şans seninle olsun, oynadığın her kupon tutsun, çevirdiğin her spin jackpot versin. Ama en önemlisi paranı bu şerefsizlere kaptırma. Bol şanslar.